1, 2, 3, 1, 2, 3. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Evet arkadaşlar. Şimdi konumuz şu. Bu pahalı satanlar. Bunlara karşı nasıl duracağız? Ben bir formül geliştirdim arkadaşlar. Bu formül şu arkadaşlar. Bunları mahkemeye vereceksiniz. Anlaşıp aranızda bir gün önce, bir gün sonra mahkemeye vereceksiniz. Ya da 2-3 gün sonra vereceksiniz. Ya da bir hafta sonra. Habire mahkemeye gelip gitsinler. Bu Turkcell, bu fiyatlar uçuyor yani. Ya baktım fiyatlarına, internet fiyatları uçmuş. Ondan sonra Vodafone uçmuş, bilmem ne uçmuş. Ne satıyorlar arkadaşlar bunlar ya? Sorması. Ya Allah'ın interneti ya. Yapmasınlar bu kadar ya. Bunları mahkeme, tüketici mahkemesine verin. Araba aldıysanız, eşya aldıysanız, çardak aldıysanız, bardak aldıysanız, Vestel, Mestel hepsi uçtu gitti. Buna kim dur diyecek kardeşim? Petrollerimiz uçtu gitti. Yani buna dur dememiz lazım. Her birini tüketici mahkemesine verin yani. Bahaneler uydurun, bir şeyler yapın, verin tüketici mahkemelerine. Gelip gitsinler, sahipler uğraşsın. Akşama kadar uğraşsınlar orada, elemanlar uğraşsın. En sonunda kapıyı kapatsınlar gitsinler. Ne ya bunlar yaptıkları ya? Telekom firmalar bilmem ne uçmuşlar gidiyorlar ya. 247 lira internet mi olur ya? 2000 lira internet mi olur Starbucks internet? Turkcell sahibi sana soruyorum ya, 1000 liraya. Yani yazık günah değil mi vatandaşa ya? Bunlar sokaktan mı kazanıyor bu parayı kardeşim ya? Ya bak sen daha düne kadar 600 lira yaptın, bir şey demedik ama artık sen iyice ipin ucunu kaçırdın ya. Ya bak öbürleri de aynı şekilde gidiyor. Ondan sonra kargo firmaları arttırmaya başladı. Şeyler arttırmaya başladı. Yani birbirinize moda mı yapıyorsunuz yani? Modayı anlayalım yani. Hangi moda yapıyorsunuz yani? Kadıköy moda benim bildiğim bir tane yani. Saatinden tut şeyine kadar her şey pahalandı. Trendyol arttırdı fiyatları. Yani moda yapıyorsun. Moda uyuyorsun, milleti kazıklıyorsun. Ne kadar para alsam o kadar kâr. Verin tüketici mahkemelerine. Hepiniz gidin dilekçe doldurun. İşiniz yoksa. Boşsanız. Gerçekten mi? Fiyatı pahalı buldum deyin. Tüketici mahkemesine verin. Bakalım ne yapacaklar. Sırayla verin. Anlaşmaya girin. Hepiniz birbirinizle yazışın arkadaşlar. Gerçekten. Tüketici mahkemelerine bir bir gidin. Benim sağlığım el vermiyor. Bunlarla uğraşırdım ama Sizden rica ediyorum, imkanı olanlar, şehir içinde olanlar, mahkemeye yakın olanlar, tüketici mahkemesine versinler bunu. Uğraşsın dursunlar. Habire gelip gitsinler. Sahibini çağırıyorum diye. Sahibiyle konuşacağım. Bahaneler uydurun, getirin oraya. Uğraşsın, Mercedes'iyle gelsin oralarda. Bol bol uğraşsın. Hepsini, hepsini uğraşsın. A101'in bilmem ne, hepsini uğraşsın. Ne kadar bahane varsa üretin arkadaşlar. Şundan da şikayetçiyim, bundan da şikayetçiyim, bundan da şikayetçiyim. Vurun tepelerine gitsin gerçekten. Bunlar insan değil ya. Bu ne ya? Moda uydular. O bankalar da verin mahkemeye. Banka sahipleri tek tek gelsin. Gerçekten. Tüketici mahkemelerine gelsin. Vatandaşın neler çektiğini bilmiyorlar bile. Habire faizi koyuyorlar, bilmem ne koyuyorlar. Yüksek faiz uyguluyorlar. Kartlara yüksek faiz alıyorlar. Bu ne kazık ya? Dingo'nun ahırı burası değil mi? Dingo'nun ahırı. Bu videomu bir şey yapanlar paylaşsın. Almanya'dakiler hepiniz tüketici mahkemesine gidin. Dışarı devlettekiler de. Sizler de gidin arkadaşlar. Biden taraftarları da gitsin. Hepsi gitsin. Tüketici mahkemesine. Çok sağ olun efendim.